Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikte Galatasaray gündemini ve derbiye doğru Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, biz de işte derbi bekliyoruz. Yoğun bir tempo devam ediyoruz biz de.
Evet, e, derbi çok heyecanlı olacak gerçekten. Buna adımız gibi eminiz. Çünkü iki takım da aslında kazanmak için ve bir şeyleri kanıtlamak için sahaya çıkacak. Şenol Güneş takımın başına yeni geçti. İlk maçında beş ikilik bir üstünlük aldı ama derbi onun için daha çok, e, önemli bir maç haline geldi açıkçası. Çünkü geldiği anda itibaren taraftarlar aslında biraz, e, ateşlenmek istiyor. E, o coşkuyu yaşamak istiyor. Galatasaray'da da şöyle bir önemi var. Galatasaray hep şampiyon kadro dedik ama, e, daha yeni yeni biraz açılıyor. Bir yeni yeni takım birbirine alışıyor diyebiliriz. Ve, e, son dönemdeki performanslarından sonra da derbide o da iddialı bir konumda şu anda. Nasıl değerlendiriyorsunuz derbide Galatasaray'ı?
Şimdi özellikle sezonun bu başlarında ya da ilk yarılarında olan derbilerde genelde teknik adamlar e, ağırlıklı olarak işleri beraberlik üzerine kurgularlar. Çünkü e, derbilerde alınacak yenilgiler e, genellikle diğer maçlardaki yenilgilerden tabii ki e, daha ağır sonuçlar doğurabiliyor. Ancak bu kez biraz farklı. Yani beraberliğin iki takıma da ben yaramayacağını düşünüyorum. Çünkü e, zir- ligin zirvesinde Fenerbahçe var ve puan farkını da artık yavaş yavaş açmaya başlıyor Fenerbahçe. Önemli bir seri yakaladı çünkü ve e, Dünya Kupası arasına kadar da iki maçını içeride oynayacak Fenerbahçe. Dolayısıyla bu iki maçı kazanması durumunda e, Galatasaray ve Beşiktaş'ın da olası puan kayıplarında e, Dünya Kupası arasına yedi sekiz puanlık farklarla girebiliriz zirvede. O yüzden de e, iki takımın da ben tüm planlarını e, galibiyet üzerine yaptığını düşünüyorum. Galatasaray cephesine gelirsek işler biraz daha tabii ki orada karışık. Neden karışık? E, sadece Galatasaray için değil, bence Okan Buruk açısından da son derece önemli bir maç bu. Yani e, Galatasaray bu maçı kazanırsa baş, başka şeyler konuşuruz maçtan sonra. Kaybederse e, başka şeyler konuşuruz. Arada e, gerçekten de bayağı bir fark olacak iki sonuca göre. Beşiktaş'ta durum biraz daha farklı. Sonuçta yeni gelen bir teknik direktör var orada, Şenol Güneş ve kredisi sonsuz şu anda. Ama Galatasaray'da durum böyle değil. Yani Okan Buruk henüz kendini camiaya kabul ettirebilmiş değil şu an sonuç itibariyle. Hem saha sonuçları hem oynanan futbol istenen düzeyde değil şu ana kadar. Beklentileri tam karşılayabildi mi Okan Hoca? Bence karşılayamadı. O yüzden de biraz ip üstünde şu anda yürüyen bir teknik adam konumunda. E, derbinin kaybedilmesi durumunda Okan Buruk açısından e, oldukça sıkıntılı bir ortam doğacak. O yüzden de Galatasaray'ın kazanmaya bence çok daha fazla ihtiyacı var ve e, kendi saha ve seyircisi önünde oynayacağı için de çok daha agresif, e, çok daha hücumu düşünen bir takım büyük ihtimalle sahada göreceğiz.
Kendi evinde.
Yani Galatasaray'ın galibiyetten başka bir düşüncesi olmayacak bu maçta. Belki maçın ilerleyen bölümlerinde Beşiktaş skora göre, oyuna göre e, işi beraberliğe belki götürmeyi düşünebilir ama Galatasaray'ın kesinlikle böyle bir seçeneği yok. Galatasaray oyun nasıl giderse gitsin, e, skor ne olursa olsun e, mutlaka ve mutlaka işin ucunda puan tabelasında üç puanı hanesine yazdırmak zorunda olan taraf gibi duruyor şu anda e, Beşiktaş'a göre. E, tabii ki Galatasaray'da e, taraftarın merak ettiği noktalar var. İşte nasıl bir e, on bir sahaya çıkacak? İşte Okan Buruk son Karagümrük maçına göre nasıl değişiklikler yapacak? üç yerli olarak kimi seçecek Okan Buruk? Ki sanırım Galatasaray'ın her maçından önce sorulan bir soru bu. üç yerli kim olacak sorusu. Şimdi baktığımız zaman
Bu arada Abdül, Abdülkerim'in cezası da bir maça düşünce zaten o da otomatikman derbide, e, tercih edilebilecek konuma geldi.
aynen.
O da belki etkileyecektir durumu.
Ben son derece önemli görüyorum Abdülkerim Bardakçı'nın derbide oynayacak olmasının. Ee, bence hak edilen değer şu ana kadar Abdülkerim'e pek fazla verilmedi. Yani ligin bence en iyi yerli stoperi olarak görüyorum ben Abdülkerim Bardakçı'yı. Ee, ve Galatasaray'a zaten baktığımız zaman puan tablosunda savunma anlamında ligin en az gol yiyen üçüncü takımı Galatasaray. Galatasaray'ın problemi ligin e, hücum kısmında. Daha doğrusu o e, hücum aksiyonlarını tabelaya yansıtma konusunda Galatasaray'ın sıkıntıları var. O yüzden de Abdülkerim Bardakçı bence Galatasaray için son derece değerli bir oyuncu ve onun sahada derbide on birde oynayacak olması da Okan Buruk'un elini fazlası rahatlatacak diye düşünüyorum. E, tabii ki sol bekte bir belirsizlik ve bilmece var gibi duruyor. E, Kazımcan aslında iyi bir oyun sergilemişti Alanyaspor maçında sakatlanana kadar. Ardından onun yokluğunda Okan Hoca Emre Taşdemir'e forma verdi. O da iyi bir oyun sergiledi ama rakibin on kişi kalması henüz e, otuzuncu dakikada bize Emre'nin savunma performansı hakkında çok fazla bilgi ver, ver, vermesi neden olmadı. Yani aslında kariyerine baktığımız zaman Emre Taşdemir'in zaten hep iyi bir hücum bekiydi ama işin savunma kısmında problemleri vardı. İşte Karagümrük maçında bu işin savunma kısmında yaşayacağı olası problemler hakkında hiç fikir sahibi olamadık. Çünkü otuzuncu dakikadan sonra zaten Karagümrük hiç hücum edemedi Galatasaray kalesine on kişi kaldığı için. E, o yüzden de Emre'nin aslında Karagümrük maçındaki performansı yanıltıcı olabilir. E, derbide onun savunma performansı Galatasaray'ın en az hücum kadar ihtiyacı olacak. Bu bakımdan Kazımcan eğer sağlam bir şekilde e, hazır olarak gelirse derbiye kadar ben Okan Buruk'un Kazımcan'ı da tercih edebileceğini düşünüyorum. İşin savunma kısmında Emre'ye göre biraz daha iyi bir oyuncu. En azından fiziki anlamda orada ikili mücadelelerde e, rakiplere karşı daha fazla ayakta kalabilecek bir oyuncu gibi duruyor Kazımcan Karataş.
Orada sanırım yüzde elli elli şu anda durum. Kazımcan'ın sağlıklı olması durumunda. Tabii ki Kazımcan iyileşemezse orada Emre Taşdemir banko olarak on birde yer alacak. Onun dışında tabii ki hücum hattında özellikle sol kanatta yine bir hücumun solunda da bir problem var.
Hı hı.
Daha doğrusu orada Kerem'in sıkıntı yaratan bir performans söz konusu. Okan Hoca'nın son iki maçta yine forma verdiği bir oyuncuydu Kerem Aktürkoğlu ama beklenenleri şu ana kadar karşılayamadı yine son iki maçta. Orada Yunus'un ismi geçiyor. İşte Barış Alper Yılmaz'ın ismi geçiyor. Orada da hoca e, cumartesi gününe kadar idmanlarda üç oyuncu hakkında da e, bilgi sahibi olmak istiyor. Onların performansı hakkında. Ona göre bir karar verecek. Kerem'in de oynaması şu an söz konusu. Orada Yunus e, oynayıp sağ kanatta Rashica'yı hoca sola kaydırabilir. Barış Alper de yine forma giyebilir ama sanırım cumartesi gününe kadar orada olay netleşmeyecek. Maça kadar hoca orada e, bir gözlem yapmak istiyor. Onun dışındaki e, kadroya baktığımız zaman büyük ihtimalle e, Karagümrük maçının on biri sahada olacak. Bir tek işte Sacha Boey'un cezası vardı. Karagümrük maçında forma giyemedi. E, Dubois oynamıştı. Ben derbide orada Sacha Boey'un on bire geri dönmesini bekliyorum. E, dediğim gibi Galatasaray'ın burada soru işareti yaratan, yaratan kısımları e, sol bekte ve hücumun solunda. Burada hocanın yerli tercihleri şu anda tam netleşmedi. E, derbiye kadar, cumartesi gününe kadar daha net bilgiler vereceğiz sanırım o konuda.
Peki gelelim Cengiz Ünder konusuna. Ee, Cengiz Ünder iddiaları dolaşıyor haberlerde, gündemde ki siz daha iyi biliyorsunuz bu konuyu. Bu konuyla alakalı ne söylersiniz? Cengiz Ünder'i Galatasaray formasıyla görme şansımız nedir?
Cengiz'e geçmeden ufak bir soru var. Onu yanıtlayalım istiyorsan sonra geçelim Cengiz'e.
Tabii.
Yusuf Demir ve Kazımcan'ı sormuş bir izleyicimiz. Yusuf'un e, hafif bir sakatlığı vardı. Son idmanda Karagümrük maçında kadroda yer almamıştı. Daha önceki birkaç maçta da hocanın tercihinden dolayı kadroda yoktu Yusuf Demir. E, şu anda benim aldığım bilgiler herhangi bir sakatlığı bulunmuyor. E, kadroda olabilecek durumda. Kazımcan hakkında az önce bilgiyi vermiştik. Onun durumu şu anda büyük ihtimalle derbide kadroda olacak yönünde.
Hı hı.
E, Cengiz'e geçecek olursak tabii ki Cengiz yine e, son zamanlarda konuşulan bir isim haline geldi. Aslında Galatasaray ve Cengiz flörtü diyelim e, daha eskiye dayanıyor. Yani sezon başında yaz transfer döneminde sanırım Ağustos ayının sonu gibiydi. Orada Galatasaray'ın bir girişimi olmuştu Cengiz'le alakalı. Neden olmuştu? Orada Cengiz'in e, Igor Tudor'la, teknik direktör Tudor'la artık bazı problemleri işte kameraların önünde, medya önünde artık yaşanmaya başlar hale gelince orada Galatasaray bir temas kurdu Cengiz'le. Cengiz oradaki durumunu sordu. Gelir gelmez noktasında bazı araştırmalar yapıldı. O dönem Cengiz'in yanıtı olumsuz olmuştu. Cengiz e, Marsilya'da kalmak istediğini, orada forma savaşı e, vereceğini söylemişti Galatasaray yönetimine ve şu anda planlarında Türkiye'ye dönüş olmadığını belirtmişti.
Hı hı.
Ancak Galatasaray için Cengiz defteri kapanmamıştı. Yani o günden bu yana Galatasaray Cengiz konusunu yakından takip ediyor. Cengiz'i sürekli gözlemliyor ve orada taraftar arasında bir bağlantı da sürekli var zaten. Son gelinen noktada Cengiz'in yine işte problemleri, işte Fransız basını zaten sürekli yazılıp çiziliyor. Ee, bizim medyada da yer alıyor. Ee, Galatasaray Cengiz'de yine bir temas sağlamış durumda ara transfer dönemi için.
Hı hı.
Tabii ki Cengiz'in durumu şu anda e, yaz transfer dönemine göre biraz daha aslında kötüye gitmiş gibi gözüküyor iyiden ziyade. Orada Tudor'un şu anda ilk tercihi değil kesinlikle Cengiz. Son dönemde sürekli yedek kulübesinde oturan, oyunun son on beş yirmi dakikasında forma bulan bir oyuncu haline geldi Cengiz Ünder. E, Cengiz'le Galatasaray yaptığı son görüşmede, bu e, geçtiğimiz hafta yaşandı. Cengiz'in şöyle bir yanıtı oldu Galatasaray yönetimine. Eğer Tudor takım başında kalırsa ara transfer döneminde Galatasaray'a gelmeyi düşünebilirim tarzında bir yanıt verdi Cengiz Ünder. Ee, tabii ki şurada bir durum var. Tudor'un da orada durumu belirsiz. Yani Tudor da sezonun ikinci yarısını görür mü görmez mi konusunda ciddi şüpheler var şu anda.
Hı hı.
Ee, Marsilya'nın son dönemde yaşadığı büyük bir düşüş var. İşte dün Şampiyonlar Ligi'nden elendiler, Tottenham'a kaybettiler sahalarında. Ee, ciddi bir şekilde Tudor e, Marsilya taraftarı arasında, Fransız medyasında tartışılır hale geldi.
Hı hı.
O yüzden de Tudor'un da geleceği şu an belirsiz. Ancak şunu net bir şekilde belirtebiliriz ki Tudor takımın başında kalırsa eğer e, Cengiz'in e, Galatasaray'a ara transferde gelişi e, söz konusu olabilir ciddi bir şekilde. Yani oradan bir kere şunu net bir şekilde söyleyelim. E, Tudor'un orada kalması durumunda ben Cengiz'in e, takımda kalacağını pek düşünmüyorum. Ayrılığı durumunda da ilk tercihlerden bir tanesi Galatasaray olur. Ama Tudor'un ayrılması durumunda da yeni bir hoca gelirse ben e, Cengiz'in Marsilya'da kalıp yeni hocadan forma şansı bulmak için mücadele vereceğini düşünüyorum. O zaman biraz transfer zora girer. Burada tamamen iş aslında biraz Tudor'un geleceğiyle alakalı aslında.
Evet, izleyicilerimiz de yayınımıza aktif bir şekilde katılmaya ve yorumlarını bize iletmeye devam ediyorlar. Onların da yorumlarını okumuş olalım. Bir izleyicimiz demiş ki, e, Yusuf'u soruyorum çünkü geldiğinde çok konuşuldu. Bir süre böyle devam etti. Sonra birden gündemden düştü. Kendisi hakkında sizin görüşünüzü merak ediyorum demiş.
Yani Yusuf saf bir yetenek ama henüz işlenmeye muhtaç bir yetenek. Ee, yani e, oyun içinde kesinlikle bazı eksikleri, temel eksikleri olan bir oyuncu. E, o yüzden de Okan Buruk'un şu anda tercih etmeme nedeni bu e, Yusuf'u. Tabii bir de Galatasaray'ın malum bir yerli problemi var.
Hı hı.
E, orada hocanın e, seçeceği yabancılar genellikle daha tecrübeli isimler oluyor. O yüzden de mesela Yusuf yerli statüsünde olmuş olsa bence şu ana kadar çok daha fazla forma şansı bulurdu. Onu belirtelim.
Yabancı statüsünde oynaması Yusuf'un bir şekilde o aldığı süreleri azaltıyor. Ama önümüzdeki dönemde mutlaka ve mutlaka Yusuf'u daha fazla göreceğiz. Çünkü dediğim gibi çok yetenekli bir futbolcu. Yani Galatasaray'ın da ihtiyacı olan bir profil. Yaratıcı bir kanat oyuncusu. on numara pozisyonda da oynayabiliyor. Ee, dediğim gibi şu anda durum böyle olabilir ama en azından Dünya Kupası arasından sonra ben e, o kırk günlük arada Yusuf'un da takımla beraber kamp yapacağını düşünürsek orada e, Dünya Kupası sonrası sahada daha fazla Yusuf göreceğiz gibi gözüküyor. E, bir soru da ben gördüm orada. Cengiz gelirse kimin yerine oynayacak demiş o izleyicimiz.
Hı hı.
Tabii ki yani Cengiz'in gelişi Galatasaray'ın e, kadrosuna bir güç katar ama e, yerli sıkıntısını çözer mi? Bence çözmez. Neden? Zaten orada bir yerli futbolcu oynuyor. Yani Cengiz gelmesi durumunda işte Kerem'in veya Yunus, Yusuf, Yunus'un yerine oynayacak aslında. Galatasaray'ın yerli problemini çözebilmesi için yabancı oynattığı bölgeye bir yerli oyuncu alması gerekiyor. Ama tabii ki Cengiz çok kaliteli bir oyuncu ve Galatasaray'a güç katacağı kesin tabii ki.
Evet. Gamze Adar isimli bir izleyicimiz de demiş ki Okan Hoca artık bu maç göstermesi lazım kendini. Galatasaray hırslı oynarsa kazanır.
Yani tabii dediğim gibi az önce Okan Buruk işte kendini kabul ettiremedi taraftara, camia. Yani herkesin kafasında işte Okan Buruk bu kadroyu yönetecek teknik direktör mü, işte büyük takım hocası mı soruları hep var zaten. E, uzun süredir var. Hoca bunları tam olarak yanıtlayamadı şu ana kadar. Derbi bu açıdan çok önemli. Yani Galatasaray'ın derbide alacağı bir galibiyet Okan Hoca'ya büyük bir kredi kazandırır. E, hakkındaki birçok soruyu bence yanıtlamış olur. E, ve bence Dünya Kupası arasında da e, o kampla beraber, kırk günlük kampla beraber Galatasaray'ı çok daha iyi bir noktaya taşıyabilir Okan Buruk. O yüzden de bence Okan Buruk'un kariyeri açısından son derece önemli bir maç. Dönüm noktalarından bir tanesi bence Beşiktaş derbisi olacak.
Peki bir de şu Galatasaray'ın, e, T F F'ye yaptığı başvuruyla alakalı konuşmak istiyorum aslında. Çünkü Alanyaspor maçında, e, yaşananlardan sonra maçı tekrar etme talebinde bulundular.
Aynen.
Ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı?
E, aslında beklenen bir şeydi bu. Çünkü e, o maçtan sonra zaten bunun söylentileri çıkmıştı. Hakemin sahaya girmesi, yardımcı hakemin sahaya girmesi nedeniyle Galatasaray'ın böyle bir şey düşündüğü. Tabii ki burada ben işin uzmanı değilim ama işin uzmanına sordum. Bugün konuştum kendisiyle. E, daha doğrusu servisten bir arkadaşımız konuştu. Emrah Karalinç konuştu. Emin Özkurt, kendisi bu konuda Türkiye'nin en iyi isimlerinden bir tanesi, uzman isimlerinden bir tanesi. Avukat Emin Özkurt'la arkadaşımız konuştu. Kendisinin söylediği şu, e, benim şahsi fikrim, işte hem kurallar hem de emsal kararlar, daha önceki Futbol Federasyonu aldığı emsal kararları göz önüne alırsak ben tekrar kararın çıkacağını düşünmüyorum dedi. Benim şahsi fikrim de tekrar kararın çıkmayacağı yönünde.
Hı hı.
Çünkü geçmişte de baktığımız zaman e, Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın da birkaç maçta bir kural hatasıyla alakalı farklı konularda başvuruları olmuştu. E, Futbol Federasyonu bunu sürekli geri çevirmişti. E, ben de Futbol Federasyonu'nun açıkçası e, böyle bir karar alacağını düşünüyorum. Yani maçın tekrarı yönünde değil de maçın e, skorunun tescil edeceği yönünde bir karar alacağını düşünüyorum.
Peki, e, bir izleyicimiz de Serkan isimli izleyicimiz de aynı mevkide aynı kalitede yıldızların olması Okan Buruk'un kararsız kalmasına sebep mi oluyor? Teşekkür ederim demiş.
Yani evet, Galatasaray'ın hücum bölgesinde fazlaca oyuncu var. Bence Okan Hoca'nın kafasını karıştıran nokta bu değil. E, yerli oyuncu problemi biraz kafasını karıştırıyor. Yani Okan Hoca kafasındaki on biri hiçbir zaman tam olarak sahaya süremiyor. Yani şöyle söyleyelim. Şu anda Galatasaray'ın yerli problemi olmasa ya da şöyle söyleyeyim, ligde on bir yabancı sahaya sürülebiliyor olsa Okan Buruk emin olun ki sol bekte Patrick Van Aanholt'u, ileri uçta da Kerem Aktürkoğlu'nu değil işte Mata'yı veya Yusuf Demir'i oynatır bu maçta. Yani on bir yabancı ile sahaya çıkar hoca. İşte, e, asıl problem buradan kaynaklanıyor. Yani hocanın o yerli oyuncuları mecburen sahaya sürmesinden dolayı elindeki o hücum bölgesindeki kaliteli oyuncuları istediği verimde, istediği şekilde kullanamıyor hoca. E, o yüzden de ana problemi bu Galatasaray'ın. Bu çözülebilir bir problem mi? Zor gözüküyor. En azından bu sezon için zor gözüküyor. E, Okan Buruk sezon boyunca bence bu sıkıntıyı yaşayacak.
Peki, o zaman son olarak yine eklemek istediğiniz bir şey varsa dinlemek isteriz. Derbiyle alakalı olabilir, Galatasaray'ın genel hatlarıyla alakalı olabilir.
Ya sanırım yeterince her şeyi konuştuk. Yani şunu net bir şekilde belirtmek gerekiyor. Yani e, az önce söylediğim gibi Galatasaray için üç puandan fazlası bir maç olacak derbi. E, yani burada yönetimin sürekli bir tutumu var. Biz Okan Hoca'nın arkasındayız şeklinde ama e, tabii ki puan tablosunda işler değişirse bu yönetim desteği ne kadar sürer? Bir tartışma konusu. Benim şahsi fikrim Galatasaray Beşiktaş derbisi ve ardından gelecek Başakşehir maçından e, altı puan çıkaramazsa Dünya Kupası arasında bir hoca gündemi Galatasaray açısından yaşanabilir. E, yani yönetim tabii ki Okan Buruk'un şu an arkasında ama Fenerbahçe'nin burada varlığı, ligin zirvesinde olması bir kere başlı başına bir baskı unsuru Galatasaray yönetimi üzerinde.
Ki Beşiktaş sırf bu sebeple, e, daha çok yakın bir zamanda teknik direktör değiştirdi.
Yani, ben eminim. Teknik direktörü değiştirdi. Yani dediğim gibi ligin zirvesinde Fenerbahçe olmasa, Başakşehir olsaydı Valerien Ismael gider miydi? Bence en az birkaç hafta daha kalırdı takımın başında. Orada Fenerbahçe'nin varlığı, ligin zirvesinde olması orada işleri biraz karıştırıyor. O yüzden de dediğim gibi buradan altı puan çıkaramazsa Galatasaray, yönetim ne kadar Okan Buruk'un arkasında olursa olsun bence o Dünya Kupası arasında bir hoca gündemi Galatasaray için yaşanabilir.
Peki o zaman ben size çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için.
Ben teşekkür ediyorum.
İzleyicilerimize de aynı şekilde teşekkür ediyorum. Yayınımızın hemen ardından videonun tamamını Futbol Plus YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Onun dışında ufak da bir hatırlatma geçmek istiyorum. Her ayın sonunda tuttuğunuz takımın formasını hediye ediyoruz demiştik. Geçen ayın kazananları belli oldu. Şu an yeni bir aydayız. Yeni şanslarınız var. O yüzden siz de şu anda kanalımıza abone olup videomuzu beğenip Yorum kısmına abone oldum yazarak forma çekilişimize kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım. Hoşça kalın diyorum. Sevgili Onur Özkan'a da çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Hoşça kalın. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın.